Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne GTA'ya benzer bir oyun oynuyoruz ama yani bu ne ya? Bir türlü polisler gitmiyor. Bu ne lan burada böyle? Kaç kaç kaç. Palyaço! Ah, hadi. Arkadaşlar GTA'ya benzer bir oyun oynuyoruz. GTA Vice City'ye çok benziyor. Yani GTA Vice City'ye aşırı derecede benziyor. Bak GTA Vice City'nin klonu. Yani GTA Vice City'nin klonu bildiğin ya. Sadece karakterler farklı. Karakter farklı işte. Neyse. Şimdi ama yani tüm yani GTA oyunlarına benziyor. San Andreas'a da benziyor. GTA San Andreas. Yani tüm GTA oyunlarına benziyor. GTA 5 azıcık benziyor. Yani GTA oyunlarını oynamak isterseniz direkt bu oyunu oynayabilirsiniz. GTA San Andreas'la GTA Vice City'ye çok benziyor. Ben GTA Vice City'ye benzetiyorum ama. Ben niye dolaşıyorum 2 saattir ya görev var gibi. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadım, görevleri tamamladım. Ondan sonra direkt boş boş işler yapıyoruz. Allah. Ağacı. Bir şey diyeceğim. GTA oyunlarında ağaçları yıkamıyorsun. Bu oyunda yıkabiliyorsun. Bak mesela. Lan. Bekle, çok kutusuna şey yaptım galiba. Oğlum az önce kırdıydı lan. Herkes gördü. Az önce kırdı lan. Lan. Allah. Ben bunları ezdim diyeceğim de ezemedim. Ne oldu? Ben bunları bulacağım. Ne biçim ses bu ya? Heh. Oğlum bir an bataryadaki şu sarı şeyleri sandım lan. Şu adamı dövebiliyor muyum? Dövebiliyorum. Oğlum sen ne ara geliyorsun? Hayırdır lan? Sen. Allah. Ben senin kırdığın adamlara benzemem. Şu adamı ezeyim de denize atabiliyor muyum? Allah kahretsin.
Arkadaşlar GTA Vice City'deki gibi denize arabayla veya direkt böyle yüzerek düşerseniz ölüyorsunuz. Bakın. Çıksana. Atla. Ya bak boğuluyorsun, ölüyorsun abi. Bu ne ya? Mariana çukuruna girdik sanki. Adam bayılmış haldeydi abi. Kim lan bana sataşan? Şurayı bak, evlere giremiyoruz. Bir şey diyeceğim, bu adamın evi var mı? Evi var mı bu adamın? Bu adamın evi yok galiba. Harbiden oğlum bu adamın evi yok. Oğlum evi olsun ya. Niye? Oğlum haritaya bakar mısın? Çok küçük. Bak. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Nereden çıktınız? Sizi... Ölün gidin lan. Kim lan bana sataşan? Sen de. Şu kadın bak bana bak, bir de bana kız da sataşıyor lan. Oğlum. Yemin ediyorum ben bunların altından geçemem. Hadi hadi. Hayırdır? Aldım. Oh, görevler tamam. Bir şey diyeceğim, ne görev? Görev yaptım mı ben az önce? Şuradan. Oğlum harita çok küçük. Ya haritayı büyütseler bir de yeni karakterler ekleseler yemin ediyorum çok güzel olur. Haritayı GTA 5 haritası yapsınlar diyeceğim de o kadar da değil lan. Bir de bu adamın evi olsun. Hatta yeni karakterler olsun iki tane. Böyle birisi sarışın. Böyle ama kara değil. Kara değil. Ten rengi. Ten rengi. Rengi kara değil. Bak şimdi. Bu adam gibi değil ya. Bu adam gibi de olmaz.
Ya benim ten rengi olsun. Kara olmasın. Ten rengi olsun. Ten rengi olsun. Böyle vücuttaki ne diyorum ya. Üf. Ten rengi olsun işte. Öyle bir renk var ya. Ten rengi olsun. Yemin ediyorum ya. Bir de sarışın olsun. Saçı çok güzel olsun. Ama kız olmasın, erkek. Diğerine onlar karar versin. Bak harita, bir de yeni karakterler. Bu kadar basit. Bir de oyunu değiştirsinler ya. Yani biraz GTA 5'e benzetsinler. Yani bir şey diyeceğim. Oğlum kim bana sıkıyor ya? Neyse sorun. Ağzını burnunu kırdıklarım. Lan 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 düşme düşme düşme. Oh, ucuz atlattım. Aa, silahlar al silahlar. Şurada para var oğlum. Parayı alamıyorum. Ağacı yıkabiliyor mu? Bekle. Şöyle gittim. Oha lan. Yıktım. Oğlum hiçbir GTA oyununda ağacı yıkamıyorsun. Bunda yıkıyorsun. Ama çok hızlı. Bak mesela böyle değil. Bak. Böyle değil. Böyle olmaz. Oğlum bana sıkan kimse şimdi. Sen mi sıktın lan? Oğlum orada çete toplanmış. Lan oğlum. Hayırdır lan? Arabayla ezerim sizi. Lan Allah belanı versin. Araba yanıyor. Araba yanıyor, kaç. Patlıyor, patlayacak, patlayacak. Allah. Ölsene lan bir. Ölmüyor lan bu. Of. Her şey patladı lan. Of. Bu silahlara bak ya. Oğlum roket bile var. Ama az mermi. 16 mermi. Arabada hiç kimse yok. Bir de oyunu ya böyle arabada insan olsun ya, bu ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, animasyona girdik. Ben şu an gidiyorum ama nereye gidiyorum? Oğlum herkes uçuyor. Şu adam uçmadı. Buraları geçmeye mi çalışıyoruz? Evet. Bunları da al. Allah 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 Allah.
Ben oğlum onların parasını almam lazım benim. Onların parasını almadan olmaz. Birazdan göreceğim galiba. Birazdan harbiden. Ben gidiyorum. Allah. Lan. Adam. Lan. Oh. Hareket edemiyorum. Çık. Lan çıksana. Oh. Çıktım. Oğlum oyun çok güzel ya. O ne lan? O ne lan? Seni yakalayacağım. Yakaladım lan. Oğlum 27 mi 26 mı mermim oldu lan rokette. Ay lan. Kaç dakikaları çekiyoruz? 10 dakika olmuş lan. Bekle. Evet, 10 dakika. Onlar kim oğlum ya? Kırmızı şeyleri gördün mü? Sen hayırdır lan? Bana mı sataşıyorsunuz? Roket atarsam ölürsünüz ama. Lan patlayacak! Bana bir şey oldu mu? Olmadı. Seni direkt silahla öldürürüm zaten. Of. Al abi al. Tamam, her şey tamam. Buradaki silahı da alalım. Evet. Roketten az bir mermi kaldı. Tekeri sıkabiliyor muyuz? Tekeri sıkıyoruz da patlıyor mu? Patlamıyor. Dur bekle, şu arabayı bir sıkayım. Bak her tekerine sıkıyor. Bak sıkıyor. Bak sıktım. Şuna bak. Çalışıyor mu? Çalışıyor ama birazdan patlar bu herhalde. Bir yere çarpsam ölürüm yalnız.
Evet, birazdan ölme vaktimiz geliyor galiba. Ulan bari. Bari şu insanı çarparak ölelim. Çarptık. Çarptık da ben bu insanı öldürmedim. Aa, kesin şimdi öldüm ben. Ben son hızımla gideceğim. Allah senin belanı versin. Oraya niye dönüyorsun ya? Tamam. Tamam, öldüm, bay bay. Allah Allah Allah. Ağacı yıkabiliyor mu? Bekle, hemen hemen git git git. Ama son hızla. Lan oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan yine? Hayırdır? Hayırdır size, in arabadan. Hayırdır lan? Hayırdır? Bunlar çoğalıyor. Sayısı fazla. Bunlar bitmez. Lan. Bir sürü silah var. Gidecekler. Silahlar gitmeyin. Oğlum bu ne ya? 1500 tane adam. Lan yeter. Lan yeter. Yeter lan. Oh, gittiler. Al şunları al. Marketten bir şeyler alak. Aa, karakter var la. Oğlum Tommy değil mi lan o? Lan GTA Vice'deki Tommy değil mi o? Harbiden Tommy gibi gözüküyor şu an. Oğlum bu ne ya? Kıyafet var. Of. Bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Oğlum. Bir dakika. Bir dakika kanka. Kanka Tommy mi? Harbiden Tommy. Bu kim? Gangsta mı? Bu kim? Gentlama. Bu kim? Biker kim oğlum? Oğlum harbiden Tommy'miş. Benziyor mu? Oğlum benziyor oğlum. Ben Tommy'yi alırım. Oğlum paralı mı? Para lazım ama ya, reklam neyse. Neyse tamam, uygun abi, ben Tommy'yi alacağım. Tommy'yi alacağım. Tommy gel bakalım. Tommy, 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 Tommy. Oğlum yeni karakterler eklensin dedim. Bir anda orada karakter çıktı lan. Shop'a girdim. Bir anda bu çıktı ya.
Hadi oğlum ya yeter. Tommy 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 Tommy. Ben onu Tommy'ye iyice benzeteceğim. Pantolon gördüm, onu alacağım zaten. Hem de Tommy'nin. Lan Squid Game izliyorum ben şu an. E şimdi yürüyüp gider misin? Yürüyüp gider misin? Artık vallahi yeter. Yürüyüp gider misin kanka? Kanka gidecek misin? Kanka basıyorum, gider misin artık? Gidip. Oh. Tommy artık sonsuza kadar benim. Tommy'nin şapkası yok. Öf, tamam, kıyafet uygun. Ama ben bunu almazsam ne diyeyim yani. Al. Adamın kıyafeti gitti. Adamın saçı yok. Hii. Lan ne yaptın? Olamaz. Adam gitti. Tommy gitti. Tommy gitti. Tommy gitti yalnız. Tommy'yi al lan. Oh. İyi gitmemişsin. Seç. Seçtik şu an Tommy ile. Of. Baba bu ne? Şimdi ben silah alacağım kanka. Şimdi kanka. Benim bunu almam lazım. Abi roketi alırsak yani roketimiz yani gerek yok yani. Param bitecek oğlum, ben buna parayı iyice harcarsam bitecek yani. Şuna da harca. Of, bu mermi yeter ona. Buna da bu kadar yeter. Evet. Bunun hiç mermisi yok. Alalım. Dur ilk önce bu. Para bitti. Param sıfır şu an. Oğlum bir şey diyeceğim. Tommy'ye hiç benzemiyor ya. Ben yeni karakter alacağım <laughs> şuradan. Bu karakter nasıl? Bu da Tommy'nin tipine benziyor. Oğlum bunların hepsi Tommy'nin tipi.
Tommy'yi değiştirek. Tövbe. Yok kanka, ben Tommy'yi değiştirmiyorum. Oğlum bu ne ya? Tommy'nin saçı değişti. Saçı. Param yetmiyor. <laughs> Ayakkabı. Senin ben var ya. Gelmişini geçmişini. Sülaleni. Ne yapıyorsun lan? Bu ne oğlum ya? Tommy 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 gel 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 Tommy Tommy. Şu an bayağı bir iyiyiz. Bu ne oğlum lan? Bak bak oradakiler. Hayırdır? Sana da hayırdır lan? Tek vuruşta ölüyorlar lan. Gerizek. Aa, para geldi. Ben bunlardan iyice para toplarım herhalde. Senin ben ya. Evet arkadaşlar, ben artık video. Bu arada tüm videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.